Arkadaşlar merhaba, İngilizce Intermediate metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte A Caffeine-Fuelled World başlıklı metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Tabi Caffeine-Fuelled World deyince kafeinle çalışan dünya ya da kafein yakıtlı bir dünya olarak başlığı çevirmek mümkün. Metni okuyunca neden böyle bir başlık olduğunu daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Over the centuries, yüzyıllar boyunca, people have created, yüzyıllar boyunca dediği için present perfect tense var. Geçmişten bugüne gelen bir süreç anlatılıyor. Yüzyıllar boyunca people have created many rituals, insanlar birçok ritüeller yarattılar. Ritüelde dini tören, ayin anlamı var ya da illa da dini tören, ayin olmak zorunda değil. Yani insanların vazgeçemediği, kendini tekrarlayan olaylar olarak da düşünebilirsiniz. Peki bu ritüelleri niçin yarattılar? To accompany, eşlik etmesi için, the consumption of their favorite drinks, sevdikleri içeceklerin tüketimine eşlik etmesi için. Consumption, tüketim. Virgülden sonra da o sevilen içeceklerin ne olduğunu ek bilgi olarak söylüyor. Tea and coffee, çay ve kahveye eşlik etmesi için. Just think of the Japanese tea ceremony. Bu just, hani think of emir cümlesi var burada. Düşünün, yapısal olarak emir cümlesi tabi. Tabi just'ı başına koyunca da bir düşünün diyor. Just ya da sadece düşünelim. Neyi? Of the Japanese tea ceremony. Japon çay seremonisini düşünelim ya da düşünün. British afternoon tea. İşte e, Britanya öğleden sonra çayını, or the morning coffee ritual in countless societies, ya da sayısız toplumlarda sabah kahvesi ritüelini düşünün. Why are these drinks so popular? Neden bu içecekler bu kadar popüler? The answer is their secret ingredient. Cevap onların gizli içeriği. Ingredient, içerik, malzeme, malzeme e, ya da muhtevası, yani içerilen şey. Nedir peki o? Tireden sonra ek bilgi olarak geliyor. Cevap gizli içeriği kafein. Kafein. In the modern world, modern dünyada the new caffeine delivery systems, yeni kafein dağıtım sistemleri are canned. Şimdi e, nedir e, yeni kafein dağıtım sistemleri? Canned energy drinks, yani teneke kutuya koyulmuş, ten, can İngilizce'de teneke kutu demek. Canned olunca bu canned burada sıfat olarak kullanılıyor. Canned energy drinks, teneke kutuda satılan enerji içecekleri.
And the more modern our world gets, bakın burada the more, the more kalıbı var. Yani bu, buna ne kadar ekmek o kadar köfte kalıbı da denir arkadaşlar. Ne kadar şöyle olursa o kadar böyle olur anlamında. The'dan sonra iki tane more getiriyoruz. Ya da bunların yerine iki tane komparatif sıfat da olabilirdi. The more modern our world gets, dünyamız ne kadar modernleşirse, the more we seem to need caffeine, o kadar biz, bizim kafeine ihtiyacımız var görünüyor. Seem görünmek. People have known for years that, insanlar e, yıllardır bilmekteler ki, burası da present perfect, e, caffeinated drinks, yani kafeinli, caffeinated drinks, yani kafeinli içecekler, make you less tired and more alert, sizi daha az yorgun ve daha zinde yapar. Alert tetikte, zinde, uyanık anlamı var. This dual power of caffeine, kafeinin bu çifte gücü, to counteract physical fatigue, e, counteract karşı koy, koymak demek, fiziksel halsizliğe karşı koymak, and increase alertness ve zindeliği arttırmak. E, evet, this dual power of caffeine to counteract, evet, yani şöyle, e, işte fiziksel halsizliğe karşı koymak ve increase alertness, işte zindeliği arttırmak olan kafeinin bu iki güç, e, çifte gücü is part of the reason, sebebin bir kısmı. Hangi sebebin? Why it is the worst mo- world's most popular mood altering drug. Onun, onun neden dünyanın en popüler mod yani ruh hali değiştiren ilacı olduğunun en büyük sebebi. Şimdi drug e, tabii yani e, Amerikan metinlerinde kullanıldığı e, metne göre uyuşturucu anlamına da ilaç anlamına da gelebilecek bir kelime. Bakalım e, ilaç mı yoksa uyuşturucu anlamında mı kullanıyor? Bunu metnin açılımı bize gösterecek. It is the only habit forming psychoactive drug. O sadece ya da tek tek alışkanlık yapan, e, evet alışkanlık yapan psikoaktif ilaç. We routinely serve to our children. Çocuklarımıza rutin olarak servis ettiğimiz, verdiğimiz. Ee, yani e, evet yani çok da ilaç olarak düşünmemek lazım. Hani bağımlılık yapıcı madde, o anlamda almak lazım e, drug burada.
Ee, yani nedir? O çocuklarımıza, çocuklarımıza rutin olarak e, yani verdiğimiz, ikram ettiğimiz, ikram ettiğimiz tek alışkanlık yapıcı psikoaktif madde diyelim biz buna. Şimdi sürekli uyuşturucu dersek de olmaz. Kafein hani uyuşturucu başka bir yere gidiyor çünkü. Parantez içerisinde in all those soft drinks, bütün o alkolsüz içeceklerde, and chocolate bars ve diyor çikolata barlarında, yani çikolata kalıp, kalıplarında. Bar dediği burada kalıp anlamında. In fact, aslında most babies in developed world, gelişmiş dünyadaki bebeklerin çoğu are born, doğrulurlar. Bunu da söylemekte fayda var. Ee, yani mesela ne diyoruz biz mesela? I was born diyoruz. Ben doğuruldum. Bear, doğurmak fiilinin üçüncü halini kullanıyoruz. Çünkü İngilizcenin doğma işine böyle bir bakış açısı var. Yani doğmak sizin kendi yaptığınız bir iş değildir. Sizi bir anne dünyaya getirir. Siz o anı hatırlamazsınız bile. Dolayısıyla doğrulursunuz. Burada da gene o mantık devam ediyor. Ee, işte gelişmiş dünyanın, gelişmiş dünyada bebeklerin çoğu are born, doğarlar. Türkçe'ye böyle de söyle, söyleyebiliriz tabii Türkçe'de. E, İngilizceye göre devam edersek doğrulurlar. With traces of caffeine in their bodies, vücutlarında kafein iziyle doğarlar. Most people don't think twice about their caffeine intake. İnsanların çoğu iki kez düşünmez. Ee, about their caffeine intake, kafein, vücuda kafein alınımı hakkında, alımı hakkında ya da. Tabi bu iki kez düşünmez. Biz bunu Türkçe'de hani çoğu insan durup da bir düşünmez vücuda kafein e, alımı hakkında diye e, Türkçe'de ifade edebiliriz. However, ancak it raises blood pressure, it dedi burada kafein. Kafein kan basıncını yükseltir, raises, and thus ve bu şekilde ya da böylece increases the risk of heart disease, kalp hastalığı riskini de arttırır. So the widespread use of caffeine, kafeinin yaygın kullanımı is now şimdi a cause for concern, bir endişe sebebi, concern endişe, among scientists, bilim insanları and public health authorities ve kamu sağlığı yetkilileri arasında bir endişe sebebi. One result of this concern, bu endişenin bir sonucu is that şu ki you are not allowed to sell energy drinks in France or Denmark. E, sizin, sizin, you are not allowed to, burası edilgen, allow izin vermek demek. Size izin verilmez. Ne yapmanız için? To sell energy drinks, enerji içecekleri satmanıza in France or Denmark, Fransa'da ve Danimarka'da enerji içecekleri satmanıza izin verilmez.
Bir sonuç bu. And in other European countries, ve diğer Avrupa ülkelerinde manufacturers have to label cans, üreticiler zorundadırlar. Label cans, teneke kutuları etiketlemek zorundadırlar. With warnings, uyarılarla. The United States has no such rule. Amerika'da böyle bir kural yok. Such böyle anlamına geliyor. Böyle bir kural, böylesine bir kural. But many canned energy drinks, ve teneke e, kutuda ambalajlanmış enerji içeceklerinin çoğu sold in the U S A. Burası da e, tabii burada bir reduction söz konusu. E, sıfat cümlesinin reduction'ı. Which are sold in the U S A, sold in the U S A şeklinde indirgenmiş. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde satılan teneke kutudaki enerji içeceklerinin çoğu carry warnings anyway, anyway bir şekilde uyarı taşır. On the other hand, diğer taraftan much of the research, e, araştırmaların çoğu suggests that, ileri sürer ki caffeine may have benefits for human health, kafeinin insan sağlığı için faydaları olabilir. Studies have shown it helps relieve pain. Çalışmalar göstermiştir ki, present perfect burası da, it helps relieve pain, işte ağrıyı ya da acıyı hafifletmeye yardımcı olur. Relieve. Reduces asthma symptoms, e, astım semptomlarını düşürür. And increases, reduce düşürmek, increase artırmak, and increases reaction speed ve reaksiyon hızını da arttırır. Despite this, buna rağmen a study in Ireland, İrlanda'da bir çalışma recommended that, tavsiye etti ki, yani şunu tavsiye etti. Recommended fiildir. Şimdi nesne gelecek. Nesneyi bir, biz bir cümleden oluşturuyoruz. Neyi sorusuna cevap verir nesne. Onu da that'le ana cümleye bağlıyoruz. Neyi tavsiye etti? Children and pregnant women, çocukların ve hamile kadınların among other groups, diğer gruplar arasında shouldn't drink energy drinks, enerji içecekleri içmemeleri gerektiğini tavsiye etti. But we need coffee. Ama bizim kahveye ihtiyacımız var. Buraya bir tireyle ek bilgi açıyor. O Diet Coke e, ya da diyet kolaya, o Red Bull ya da Red Bull'a to get us out of bed, bizi yataktan çıkarması için and back to work, ve işimize geri koyulmamız için. For most of human existence, e, insan neslinin çoğu için ya da insan varlığının çoğu için the pattern of sleeping and waking, e, uyuma ve uyanma modeli has followed, takip etmiştir. Sunrise and sunset, güneşin doğmasını ve batışını explains diye açıklıyor, açıklıyor.
Charles Czeisler böyle açıklıyor. A neuroscientist at Harvard Medical School, Harvard Tıp Okulu'nda bir neuro e, scientist yani nörobilimci. Then öyleyse the way we work changed from a schedule e, change from a schedule built around the sun. Bizim çalışma tarzımız change from a schedule built around the sun. Güneşin etrafında inşa edilen programın programdan saptırılmış olan çalışma tarzımız to an indoor job, işte kapalı mekandaki bir işe, timed by a clock, bir saatle e, işte e, zamanlandırılmış olan, bir saatle ölçülendirilmiş olan, and consequently ve sonuç olarak da humans had to adapt, insanların adapte olmak zorunda kaldı. Ya şöyle e, bakayım den, e, sonra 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 ne oldu? Ha, yani şöyle Charles Czeisler diyor ki e, yani insan varoluşunun büyük bölümü boyunca, evet öyle alacağız. Sleeping and waking, işte uyuma ve uyanma, has followed sunrise and sunset. İşte güneşin e, doğuşunu ve batışını takip etmiştir. Yani insanlar güneş doğunca uyanmıştır. Batınca da ya battıktan bir süre sonra da yatmıştır diyor. Diye açıklama getiriyor Charles Czeisler. E, Harvard Tıp Okulu'ndaki bir nörobilimci. Then, ama sonra ne oldu? Then the way we work, bizim çalışma tarzımız changed. E, evet değişti. Değişti. From a schedule built around the sun, hani güneşe bağlı olarak inşa edilmiş, geliştirilmiş bir programdan to an indoor job timed by a clock, saate göre ayarlanan işte bir kapalı mekan e, işine dönüştü. And consequently, ve bunun sonucu olarak da ya da sonucunda humans had to adapt, insanlar adapte olmak zorunda kaldı. Electric light, elektrik ışığı, and caffeinated, caffeinated food and drink ve kafeinli içe, e, yiyecekler ve içecekler allowed people, müsaade etti insanların to follow a work schedule set by the clock. Saat tarafından ayarlanan bir programa göre çalışmalarına müsaade etti. Not by daylight or the natural sleep cycle, işte gün ışığına ya da doğal uyku döngüsüne göre değil. Therefore, bu nedenle without, eh, without caffeine, the twenty-four hour society of developed world, Gelişmiş dünyanın yirmi dört saatlik toplumu simply couldn't exist, var olamazdı. Yani buraya simply de koyduğu zaman açıkça var olamazdı ya da temelde var olamazdı ya da tek kelimeyle var olamazdı. Caffeine helps people try to override the human rhythm. Kafein yardımcı olur insanların try to override, override da işte geçersiz kılmak demek. Yani insanların the human rhythm, insan ritmini, yani insanın doğal e, ritmini e, geçersiz kılma çabasına yardımcı olur. That is in all of us da bu insan ritmi diyor. Yani onu tanımlıyor. Onunla ilgili bir tanımlama yapıyor. That is in all of us. Tabii bunu düzeltir. Says, e, Czeisler diyor Czeisler. Düzelttiğimiz zaman da şöyle söyleyeceğiz. Czeisler, Czeisler kafeinin, kafeinin hepimizin içinde var olan, var olan insan ritmini, insan ritmini işte insanların geçersiz kıl, e, kılma çabalarına ne yapmıştır? Ne olur? Yardımcı olur. Yani insanın doğal olarak vücudunun bir saati var diyor. E bu saatte çalışma saatlerine uymuyor diyor. İşte kafein de insanın e, efendime söyleyeyim e, işte bu içindeki e, ritme karşı koyma, onu geçersiz kılma ve e, yeni dünyanın düzenindeki saate uyma çabasına yardımcı olur. Nevertheless, ancak ya da yine de, he says solemnly, o ciddi bir şekilde diyor ki there is a heavy heavy price to pay for all this extra wakefulness. Ee, yani oldukça ağır bir bedeli var. To pay for all this extra wakefulness. Ee, ya tabii price to pay for tamamını bedel olarak alacağız. Bu ekstra zindeliğin, zindeliğin e, ödenecek ağır bir bedeli var. Without adequate sleep, yeterli uyku olmaksızın, e, buraya bir tire çekmiş bir açıklama yapıyor. Ama oraya şimdi cümleyi tamamlayayım, öyle döneyim. Yeterli uyku olmaksızın the human body will not function at its best. İnsan vücudu işte en iyi kapasitesinde fonksiyon göstermeyecektir. Physically, mentally or emotionally, the doctor says. Fiziksel olarak, zihinsel olarak ya da duygusal olarak diyor doktorlar. Şimdi adequate sleep, yeterli uyku nedir? İki tire arasında ona dönelim. The conventional eight hours out of each twenty-four is about right. Ee, yani geleneksel her bir yirmi dört saatten sekizi, sekizi e, nedir? Doğru olan miktar civarındadır. About right.
According to Czeisler, Czeisler'a göre the modern craving for caffeine, craving özlem demek, açlık demek. Ya kafeine olan özlem ya da e, modern kafein özlemi ya da açlığı is a catch twenty-two situation. E, işte bir yirmi iki yakala e, durumudur. The main reason e, the main reason that people want caffeine is to stay awake. E, insanların insanların e, evet tamam, kafein istemesinin ana sebebi e, uyanık kalmaktır. He says, diyor o. But the main reason that people can't stay awake, ama insanların uyanık kalamamasının ana nedeni is they don't get enough regular sleep. Şudur ki onlar yeterince uyumuyorlar. Because they use caffeine, çünkü onlar kafein kullanıyorlar. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın arkadaşlar.